FEYZULLAH ÇINAR, 15 Kasım 1937 tarihinde Sivas'ın Divriği ilçesinin Sincan bucağında bulunan Gürpınar köyünde dünyaya geldi. İlk türkülerini 1950'li yıllarda söylemeye başladı. İlk plağını 1966 yılında çıkardı. Toplumcu siyasal türkü sözleri nedeniyle baskı gördü ve hapis yattı. Alevi deyişlerini kendine has tarzıyla seslendirdi. 1969 tarihinde Fransa'ya gitti ve Alevi Bektaşi kültür ve müziğinin en güzel örneklerini Irnem Nikokov ile birlikte verdiği bir konserle müzikseverlere seslendirdi. Fransa Radyo Televizyonu ve UNESCO tarafından 2 adet uzunçaları yayınlanarak dinleyicilerle buluştu. Yaşamını kazanabilmek için Ankara Belediyesi'nde temizlik işçisi olarak işe girdi. Çınar, 26 Ekim 1983 tarihinde 45 yaşında yaşamını yitirdi. Siyah saçlarında hatem yüzlerin, bu yıl bu dağların karı erimez, geldim şu alemi ıslah edeyim Çınar'ın en bilinen türküleridir.